Merhaba sevgili akrepler, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir sevgili akrepler. Ben iyiyim. Sizlerle olmaktan çok mutluyum. Değerli katkılarınızdan dolayı kanalıma sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün yine ben 21 Aralık 2020 haftalık kahve falınızla karşınızdayım, huzurunuzdayım. Eğer şu an sizler de bu videoyu açtıysanız beni dinlemek için, eğer bu videoda buluşuyorsak bir nedeni vardır sevgili dostlar. Evet, sizler sadece niyet edin lütfen. Ben de sizin için yorumlamaya çalışayım. Tüm yükselen ay ve güneş burcu akrep olan dostlarım için hazırsınız eğer, sizler için fincanınızı kaldıracağım. Sonrasında da sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Evet, sizler de bakın fincanınızın içini görün sevgili arkadaşlarım. Bana ulaşmak isterseniz Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Evet. Bir battaniye var elinde. Sevgili akrep, yardım edeceksin sen. Yardım etmeyi düşünüyorsun ya da birilerine. Çok ihtiyaçları var yardım edeceğin kişilerin. Senin bu iyiliğine çok ihtiyaçları var. Ama gizli yapacaksın tabii bu yardımını. Çok dua alacaksın sevgili akrep. Bakın birçok tehlikeden de bu dualarla sen korunacaksın. Böyle bir abide gibi bir şey var. Ortaya koydun. Bu senin yapmış olduğun bir şey. Kendin ya üretim yapıyorsun, bir şeyler üretiyorsun evinde ya da iş yerinde, elinle ilgili, el becerisi gerektiren bir şey. Mesleğin de olabilir. Bununla ilgili biraz böyle senin tanıyanlar, bilenler yaptığın bu işle ilgili para kazanıyorsun. Ama daha çok kazanacaksın. Çok şaşıracaklar yakınındakiler. Bu yaptığın neyse artık ürettiğin, çiziyor musun, resim mi yapıyorsun? Bir şey var ortada. Bir abide gibi çıkmış.
Merdivenin üst basamağına çok az kalmış. Bu yaptığın şey neyse çok ilerleyeceksin. Bir hobi de olabilir tabii ki bu senin için. Çok hafife almışlar ama çevrendekiler. Ama çok şaşıracaklar. Senin bununla ilgili ilerlemen, başarın, bu hobinle bir yerlere gelmen onları oldukça şaşırtacak. Birine aşık mısın sevgili akrep? Böyle birini düşünüyorsun. Ama gizli gizli düşünüyorsun. Böyle gizli saklı düşünüyorsun. Açmıyorsun kimseye bu duygularını. Kimseyle paylaşmıyorsun. Sadece sadece sen biliyorsun. Ve biraz çekingen sin fincanında, falında biraz böyle çekingen tavırlarım var. Ama çok içten seviyorsun. Sevdiğin kişiyi ya da hoşlandığın kişiyi, gönül bağı kurduğun kişiyi çok içten seviyorsun. Bir araya geleceksin. Bir neden olacak bir araya gelmenize. Bir buluşma gerçekleşecek bir şekilde ya o hissedecek ya da sen açılacaksın. Bir kuş var, acil bir haber gelecek size. Çok hızlı bir iki güne gelecek sevgili akrep bu haber. Ama bu daha çok böyle işle alakalı bir haber olacak size. Bununla bir harekete geçeceksin. Böyle bir haberle bir şeyler değişecek sende. Evinde mi değişiklik olacak? İş yerinle alakalı bir şeyler mi değişecek? Çalışıyorsan iş yerinden bu haber ya da işsizsen eğer bu iş haberiyle başka bir yere mi gideceksin? Başka bir şehre mi yerleşeceksin? Bir farklı bir şey çıkmış çünkü bulunduğun yerden başka bir yere geçiş yapacaksın. Başka bir şehir, ülke ya da ev. Bir değişiklik olacak bu haberle, haber sonrasında. Ve seni sevenlerden ya da arkadaşlarından, dostlarından biraz uzaklaşmış mısın sevgili akrep? Senin yanında olmak istiyorlar. Onlardan uzaklaşma. Çünkü seni düşünen arkadaşların çok çevrende. Bakın halı var. Dostlarınız sizinle iletişim kurmak istiyor.
İletişime geçmek istiyor ama siz bir şekilde engellemişsiniz onları. Bir şeyler yaşanmış olabilir tabii ki ama onlar sizden haber bekliyor. Sizi çok merak ediyorlar. Sizinle konuşmak, görüşmek istiyorlar ama siz bir engel koymuşsunuz. Görüşmek istemiyorum der gibi böyle elinizi havaya kaldırmışsınız. Uzaklaşma kararı almışsınız. Tabii ki bu nedenini siz biliyorsunuz. Çok yüksek bir yerdesin. Güzel bir yerdesin ama. O yüksek bir yerde aşağıya bakıyorsun. Bu aşağıya baktığında da aşağıda duran 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. Onları izliyorsun. Onları inceliyorsun sevgili akrep. Kağıt kalemle notlar alıyorsun elinde. Bir şeyler yazıyorsun. Onlarla ilgili düşüncelerini yazıyorsun, not ediyorsun. Bir iki aya kadar da bu yazdıklarınla ilgili harekete geçeceksin. Bir şeyleri incelemeye almışsın. Şu an harekete geçmiyorsun ama. Bir iki ay içerisinde bir sende hareketlenme olacak bu kişilerle alakalı. Bir ay çıkmış ama böyle yarım ay. Ferahlayacaksın sevgili akrep, merak etme. Seni, bakın seni üzenler olmuş. Ama sen galip geleceksin onlara. Sen onları yeneceksin. Onlar bu sefer üzülmeye başlayacaklar. Artık senin gözyaşın yok. Bir yola çıkacak mısın ama durdurulmuşsun. Geçen ay mı olmuş? Bir durdurulma yaşanmışsın. Birileri seni durdurmuş. O yola gitmekten alıkoymuş. Ama sen durmuyorsun. Kafana koymuşsun, aklına koymuşsun. O hedeflediğin neyse hedefin, niyetin, ona doğru yola çıkacaksın. O yolundan şaşmayacaksın. Ama doğru bir yoldasın sevgili akrep. Merak etme.
Böyle haneni korumaya alıyorsun. Hanede korumaya ihtiyacı olan birileri mi var? Bir şemsiye var elinde. Onları korumaya alıyorsun. Ama dışarıdaki insanlara karşı, kötü niyetli insanlara karşı böyle bir şemsiye görevi görüyorsun. Onları koruyacaksın, kollayacaksın. Hanene dışarıdan olumsuz hiçbir kişiyi almıyorsun. Almayacaksın da. Bir kalkan görevi yapacaksın. Bir de ağaç çıkmış. Sevgili akrep, çok güçlü bir karar alacaksın. 21 Aralık haftası çok güçlü bir karar. Bu kararından asla dönmeyeceksin. Çok net çıkmış. Bu kararın artık çok köklü bir karardasın. Geri dönüşü olmayan bir karar arifesindesin. Bir dostum var. Bu dostunun sıkıntıları var. Sevgili akrep. Sen bu dostunu biliyorsun. Sana önemli bir sırrını anlatabilir. Bir paylaşımda bulunacak. Çok şaşıracaksın duyduklarına. Kulaklarına inanamayacaksın anlattıkları karşısında. Çok farklı bir haberler alacaksın o kişiden. Ama bu arkadaşın sana anlattıkları arkadaşın çok zorlayan bir konu. Onu çok etkilemiş, çok üzüyor onu. Onu üzdüğü için zaten seninle paylaşıyor, senden yardım isteyecek. Ve sen de ona yardım edeceksin ve o sırrını saklayacaksın. Hayatındaki kişiyle ilgili sevgili akrep, eşin, sevgilin ya da kız arkadaşın ya da erkek arkadaşın, kimse, nişanlın, sözlün, onun bir sorunu var. Aranıza yollar girebilir, mesafeler girebilir bu sorundan dolayı. Sana bu konuyla ilgili açılacak, sana bilgi verecek. Onun hayatında çok büyük bir değişiklik ve sonrasında seni de etkileyecek. Ya bir aldığı karar ya mecburi bir yere gitmek zorunda kalabilir. Bir değişikliği var. Ya da ailevi problemleri nedeniyle farklı bir yere gidebilir.
Ya da iş nedeniyle de olabilir tabii ki. Ama farklı bir yol gözüküyor. Onun için farklı bir yolun başında çünkü. Balta var elinizde sevgili akrepler. Kahramansınız artık. Bir kahramanlık yapacaksınız. Birilerini kurtaracaksınız. Ya işinizde, ya evinizde, ailenizde ya da sosyal hayatınızda bir kahramanlık. Balta elinizde artık. Siz bir kahramansınız. Bir şeyleri kurtaracaksınız. İyiye götüreceksiniz. Kötü giden bir gidişatı tamamen olumluya çevireceksiniz. Bakın bir yol açıyorsun. Özellikle bu beyefendi senin o açtığın yolda ilerleyecek. Bu beyefendi ona yardım etmenle daha da iyi yerlere gelecek. Birine bir yardımda bulunacaksın. O açtığın yardımla ilgili bir yolda ilerleyecek ve sana tabii hediyesi olacak bir kutu var elinde. Güzel bir sürpriz olabilir sana. Evet sevgili akrepler, İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için sevgili akrepler. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.